Hadi. Hadi oğlum.
Buradamış ipne lan.
Ha. Hadi polis. Haydi oğlum. Hayvanın sesi değişmiş, görüyor musun şimdi? Orada yakın önünde ya.
Yok mu lan da taş şurada adamın ısırma çıkar yok mu lan da?
Bahattin ne dedi?
Geliyorlar ama Sinan daha yeni kalkmış. Amına koyayım, bak sopa var burada. Hadi.
Hadi! O önünde önünde, hemen önünde onun. Kayma ayı, bak dikkat et. Hani polis? Öyle de bir pis yer ki.
Amına koyduğumun ipnesi. Gel buraya gel gel gel.
Şişt, bana bak, gel bu yana bak, sana saldırır gel. Bak gel bu yana. Sana saldırır abi. Bırak elleme.
Ufak la.
Hayır o kadar ufak da değil.
La derine gitti Harun o.
Ey kurcalama, çıksın işte. Hadi Gizem, hadi Gramel. Hadi Gramel. Abi gitme oraya. Boş ver abi.
Fındığa tutun sen fındığa gidiyorum ya.
Allah Allah. Tamam içeride dursun bakalım. Şeyde gelsin bakalım ne olacak. O'a göre sararız, o'a göre ne yapacaksak yaparız. Hani polis? Hani? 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 Hayır oğlum.
Yok be, hareketli ha.
Hey?
Hareketli o.
İçi hareket, onun için diyorum sana da şey yapma, yanaşma.
Ne bok duruyor hareketli.
İşte onun için yanaşma fazla diyorum sana. Gel aşağı, o içeri doğru gitti.